Kıymetini bilsinler. Kıymetini bilin. Kayseri dostlara aktaralım bunu. Pastırma gibi takımlarınız var. Pastırma gibi lezzetli. Aa, evet. Pastırma satıp alıyorsunuz paraları. <laughs> Takımınızı da destekleyin ya. Yiyor musun hocam pastırma? Yemez miyim bayılırım ya. He? Bayılırım pastırım. Sen yumurtaya da kırarsın onu. Hocam nasıl oluyor? Sabah kahvaltısında pastırmayı da yersin. Pastırmayı yaparken onu. hemen pastırmayı ısıtıp yumurtayı koymayacaksın. Pastırmanın içine biraz su Onu koyacaksın. Onu da mı biliyorsun hafif hocam? pastırmanın içine su koy... Hocam ben söyleyeyim de pastırmanın içine biraz su koyacaksın. He. O pastırma su da biraz ölecek böyle hafif. Yumuşayacak. Biraz çekecek suyu. Ama kaçları pastırması zaten yumuşak olsun, olur olsun. hocam. Hafif su koyacaksın. O böyle suyu... Bu duruyor suyu, mu ayıklıyor musun? Duracak duracak. O böyle suyu çekerken hafif yağ da atacaksın. Domates yağ... biber doğuruyor musun Hayır hayır hiç şey karıştırmayacaksın Hocam pişmişin su katmayacaksın. Hemen üzerine biraz tereyağı az bir tereyağı iki yumurtayı kıracaksın. Yumurtaları fazla böyle patlatmayacak. Yumurtalar böyle top top olacak anlıyor musun? Yayılmayacak. Ondan sonra hafif kırmızı biber, karabiber hocam. Kızar Beni şöyle. Şey. <laughs> Yavuz yer misin? Bak. Komşum sütütüyor da. Yer Yalnız... misin sabahları pastırma? <laughs> Yalnız pastırma iyice bir kötülüğü var hocam ya. İşte orayı söyleme. <laughs> Tuvaletler, muvaletler, pastırma okuyor. İki gün perişan oluyor. Felaket. Ya. İç Ona çamaşırı, bir, iç çamaşırı her taraf pastırma oluyor. Buna bir ya. çare yok mudur yok ya? Yok hocam ya. Pastırmayı bulan Kayserli, bu kadar pratik zekası olan bir Kayserli dost. Bu çemene, bu kokuya bir hocam, çare yok mu? Hocam 44 yokma. milyon kilosu. Ben o pastırma iyiyim. Tuvalete girince de havama atayım ya. Vay adam pastırma yemiş desinler anlıyor musun? Etraf şöyle bir koksun hocam. 44 milyon kilo sen neden bahsediyorsun? Adam havasını nasıl 2 3 gün ya şöyle bol bol gitsin etrafa. Kalabalık yerlere gitsin tuvalete bile. Parayı Tuval verirken şöyle bahşişi 44 milyon hocam, liralık pastırma tuvalete edinesin. gitmene gerek yok. Ağzından burnundan zaten fışkırıyor. Terlersem fışkırıyor. Tam teşekkürlü veriyor kokuyor. <laughs> <laughs> ya be. Koltuğunu sorusunu saklayacağım. Gecele hocam.